Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz Disney Channel'ımız kapandı. Sizlerle birlikte Green'lerin Büyük Şehir Maceraları izleyeceğiz. Nasıl hemen göstereyim, bir durdurup geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Çizgi Dizi TV'den izleyebiliyorsunuz. İsterseniz hemen bir tanecik videosunu izleyelim.
Evet, mükemmel. Pekala ailem. Cricket dartı oynamaya kim hazır bakalım?
Bunun sıradan darttan ne farkı var?
Çok basit. Normalde puanlar ortaya doğru gitgide yükseliyor. Cricket dartında en yüksek puanlar kenarda. Yüksek skor yapmak garanti yani.
Bu beceriyi gereksiz hale getirip oyunun amacını değiştirmiyor mu peki?
Hayır, kazanmayı herkes sever. Göstereyim. Yeah. Tam 12'den mi? Cricket dartında hiçbir değeri yok.
Dışarıda neler oluyor öyle? Şu işe bak. Büyük kafenin yerine sonunda bir şeyler yapıyorlar gibi. Ha, ne yapıyorlar acaba?
En son sağlıklı yiyecekler vardı. Boş yere umutlanmaya hiç gerek yok.
Oh, oh hey! Bu senin sevdiğin hamburgerci değil mi?
Aa, umutlarım boşa gitmediler.
Ne var orada Cricket? Aa, kardeşim.
Dikkat tatlım, uğursuz şeyler söylüyor.
Hamburger! Hemen, hemen gidiyorum.
Aa, güzel. Hamburger severim.
Merhaba. Palyaço!
Evet, o benim. Büyük açılışa gelebilmenize çok sevindim. Bir ihtiyacınız olursa çalışanlardan istemeye çekinmeyin.
Aa, hamburger, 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 hamburger.
Sipariş verildi.
Hamburger.
Siparişiniz için teşekkür ederim.
Vay canına, burada mı çalışıyorsun? Bu dünya üzerindeki en iyi yer. Çok mutlu olmalısın.
Evet, bütün hayallerim gerçekleşti.
Süper burger, ekstra double burger, pamuk şekerli burger mi? Çok pahalıymış.
Şansınıza büyük açılışımızın ilk haftasına özel tüm müşterilerimiz bedava yiyor. Al dostum, iyi ki benden.
Oh, ben...
Bill, biri yemek ikram ettiğinde geri çevirmek ayıp olur.
Yuppi! Vay canına, yemek, oyuncak ve maskotlar mı? Rüya gibi bir yer. Eskiden Palyaço Burger'de 40 yılda bir yiyebilirken artık yanı başımızda ve orada her gün yiyebiliriz.
Evet.
Ne? Hayır, her gün olmaz.
Neden olmaz? Eğlenceden nefret mi ediyorsun?
Arada bir yemekten zarar gelmese de bunun dengeli bir yemek olduğu söylenemez kesinlikle.
Dengeli bir kere. Çünkü kızartmalar patatesten ve minik hamburgerine turşu koyuyorlar ki turşu salatadan sayılır.
Öyle gibi gelse de salata değil. Her gün orada yersen bir haftada hasta olacağına iddiaya girerim.
Bak ne diyeceğim. Ben iddiaya varım.
Ne? Hayır, ben mecazen söylemiştim bunu.
<laughs> Evet, iddia. Tilly ile öğünlerimizi bir hafta boyunca Palyaço Burger'de yiyecek ve seni haksız çıkaracağız.
Buna hiç gerek.
Oyun başlasın ihtiyar. Hamburger, hamburger, hamburger!
Siparişinizi alayım.
Merhaba çocuklar. Anne babanız nerede?
Babamız iyice saçmaladı ve palyaçovari biçimde değil.
Hadi ya.
Ama iyi haber. Bütün hafta burada yemek yiyeceğiz.
Harika, buyurun yiyin çocuklar. O zaman haydi yiyin. Burada yiyin burada. Ağızlar kulaklarda. Seç menüden istediğini, robotlar şımartsın seni. Onlu burger menüsü. Yemeyeceğin kadar çok burger ve patates. Ve burger ve patates. Çok burger ve patates ve burger ve patates. Höpür höpür cızır cızır.
Dilim ağlayana kadar.
O zaman son nefesine kadar ye. Kocaman aç ve yumul gururla. Ye burada, ye burada, hadi sen de ye burada.
Tamam. Güne başlama vakti. Uyan artık Tilly. Palyaçoluğa hazır mısın?
Aa, pek iyi hissetmiyorum ben.
Tüh, normalde daha yeşil gibisin. Yemek yedin.
Olacağını söylemiştim.
Ah, bir iki hamburger yedi mi düzeliverir.
Hayır, yeter. Baba sözü dinlenecek. Bir süreliğine fast food yemek yok.
Bana uyar.
Anne, hadi bizi mahrum bırakma, biz tamamen. İyiyiz.
Cricket, görmüyor musun? Cümleni bitiremeden nefesin tükendi. Ablanla halinize bak. Kendinizi harap ettiniz.
Git hamburger canavarı. Yakamdan düş artık.
Tilly için hemen taze pazı keseceğim. Palyaço burgere gitmeyi aklından bile geçirme.
Hah, bunu göreceğiz. Hey dostum, seni görmek güzel.
Merhaba Cricket. Sen iyi misin? Farklı görünüyorsun.
Aa, evet, her şey yolunda. Tulum giymeyince bambaşka biri gibi görünüyorum. Getirdin mi peki?
Kesinlikle öyle.
<laughs> Evet, çabuk çıt çıkarmamalıyız ki babamın haberi. Aa, baba.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Bay Green.
Palton ne de güzelmiş Remi. Yılın bu zamanında çok enteresan bir seçim.
Çaktırma.
Ben kansızım ve çabucak üşüyüveriyorum.
Remi.
Üzgünüm.
Sorun değil. Evine git. Oğlumla yüz yüze konuşmamız gerek. Ve tişört giy lütfen.
Tamam.
Ne? Paylaşmayı sevmesi benim suçum mu yani?
Cricket, odana git.
Babam ne anlar ki? İstediğim kadar hamburger yiyebilirim. Bir şeycik de olmaz.
Ama haksız da sayılmaz. Bugünlerde haylaz halimden eser kalmadı. Ha, dışarıda neler oluyor öyle?
Ah, işte budur. Taze yiyecekleri beğendin mi Tili?
Ah baba, muhteşemler. Gözlerim de açıldı, ciğerlerim de açıldı ve bütün duyularım keskinleşti.
Tili, vücudun artık normal haline dönüyor. Yemeği beğenmene çok sevindim. Kardeşin de yeseydi keşke.
Bundan böyle fırsat buldukça kendi meyve sebzelerimi ekmeyi planlıyorum. Kim bilir daha kaç duyu gücünü harekete geçirebilirim. Aa!
Kardeşin ne durumda bir bakalım. Cricket, nasıl oldun oğlum? Biraz önce karşılıklı gerildik ama... Oğlum? Ah, Cricket, nereye gitti bu çocuk?
Saniyeler önce buradaymış. Keskin koku duyum sayesinde yağlı esansının izini sürebilirim. Gizli bir çıkıştan süzülmeyi denemiş, başaramamış. Bitkin düşünce terinin içinde uyuyakalmış. Ve pencereden dışarı atlamış. Ne dersen de o ardında temiz bir silüet bırakıyor.
İnanmıyorum. Palyaço Burger oyun parkı mı açmış?
Hey, burada yemek yenmesi yasaktır.
Polis misin? Öyleyse tutukla beni. Bana daha gerçekçi sebeplerle gel.
Cricket, bu kadarı yeter. Eve gidiyoruz.
Hayır, evim burası. Oyun parkında yaşayacak, top havuzunda uyuyacak ve sonsuza kadar hamburger yiyeceğim. Kolaysa durdur beni.
Hadi ama. Sadece çocuklar. Kural kuraldır.
Sebze gücü devreye gir. Cricket, eve dön. Hamburger sevdasından vazgeç artık.
Hayır.
Cricket.
Hadi. İşte oldu.
Cricket.
Ha, şaka mı bu?
Yakaladım.
Abla gücü. Paket hardal. Bu vücut hiç zinde değil.
Kardeşim, sebzelerini yeme zamanı. Hamburgerim. Yakıyor, kör oldum.
Hamburger palyaço olacağım ve kimse beni durduramaz. Hay aksi.
Orada her şey yolunda mı Cricket? Sıkıştın mı?
Hayır, evet. Kasten yaptım. Evet, <laughs> kasten yaptım. İstediğim her şey burada var. Ben, kaydırak ve palyaço burger.
Cricket, şu haline bak. Nefes nefesesin, berbat hissediyorsun ve kaydırakta sıkıştın. Hayatının geri kalanını kaydırakta geçirmek istediğinden emin misin?
Hamburger nöbetinin 43. günü.
Bize geri dön Cricket.
Sana hediye getirdim oğlum. Görebilsen keşke.
Artık ihtiyar bir adamsın. Buna değdi mi
Hey baba.
Evet Cricket.
Kaydırakta yaşamak istemiyorum. Sadece hamburger yemek de istemiyorum. Amacının beni koruyup kollamak olduğunun farkına vardım. Yani sağ ol baba.
Sorun değil oğlum. Eve gidelim mi? Buradan çıkalım öyleyse.
Hey, sıkışmışlar.
Hamburgercide skandal. İki müşteri kaydırakta mahsur kaldı. Meğer bu palyaço burgerin yeni restoranını kapatabilecek tek sebepmiş. Hamburger palyaço ile birlikteyim. Bay Palyaço, nasılsınız?
Gayet iyiyim. Bana ordu bile saldırsa vız gelir tırs gider. Hey çocuklar, diğer 600 restoranımdan birisine beklerim. Hıya.
O palyaço olabilir ama ben gülmüyorum.
Ben Kanal 11 haberlerinden Maria Media.
Ve bunu da bir şekilde atlattık. En sevdiğin restoran kapandığı için üzgünüm.
Sorun değil. Hem böylesi daha iyi.
Çok doğru söyledin.
Konuşmak karnımı acıktırdı. Hamburger yemeye gidelim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi Çizi Dizi TV kanalından da diğer videoları izleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi en son videoyu izledik. Bu anlatıyor sadece öyle. Bu gerçek, bu gerçek. İşte 10 dakika falan olanları gerçek. Hepinizi çok seviyorum dediğim gibi ve bye bye.